Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simülatör 25 İznik arkadaşlar karşınızdayız dostlarım. Ocak ayındayız. Ocak ayında çılgın bir fiyat geldi. 2200 buğday fiyatı arkadaşlar. Tahıl değirmeninin acil bir şekilde buğdaya ihtiyacı varmış. Bizde de bir 15 ton var arkadaşlar. Gidelim abi şimdi şöyle ufaktan. Evet, açtık mı üstü? Açtık arkadaşlar. Evet dostlar. Gidelim şu bizim buğdayları bir okutalım 2 dakika. 15 tonluk bir buğdayımız var diyor, 15.3. Onu hop şöyle başla abi. Buğday başlat abicim bakayım. 2 dakika şunu gidelim dostlarım satalım. Sattıktan sonra gelelim. Bir pirinç ekim olayımız var dostlar bizim. Pirinçlerimizi ekeceğiz inşallah. Şöyle çıktık yola kazasız belasız inşallah şu tahıl değirmenine kadar gideriz arkadaşlar. Orada güzel bir fiyat almışken orada güzel bir satış yapar. Paramızı cebimize koyarız. İşimize bakarız arkadaşlar. Kankalar şimdi zeytinliğimizi güzel bir şekilde gübreledik Allah'ın izniyle. Bir tur daha gübre atılacak arkadaşlar. Onu da şimdi ben dönüşte bir gübreleme operasyonu çekerim o tarlaya. Güzel bir gübre atarız. Gübrenin ardından artık zaten toplama sezonunu bekleyeceğiz mecburiyeten. Şimdi dostlar bizim bayağı bir borcumuz var. Bayağı bir paraya ihtiyacımız var. O yüzden bazı işlemleri biraz hızlandırmamız gerekiyor. Çok yavaş ilerlemekteyiz. Bunun farkındayım arkadaşlar. Artık saman balyası, mamon balyası ne bulursak satacağız. Ama önceliğimiz şu pirinç olayını bir an önce çözmemiz lazım. Pirinç yağı vesaire bir şeyler yapmamız lazım. Kankalar şimdi iki tane fabrika var. O iki fabrikayı ben yıkmaya çalışıyorum ama nasıl yıkacağız onu da bilmiyorum. Şöyle bir boşalt bakalım. Yıkıp satıp bu değirmen var ya arkadaşlar, 50 bin liralık bir değirmenimiz var bizim. Ova, havalandırma nasıl çalışıyor ya. Heh. Ne yaptık abi? 18 bin lira bir para geldi. Kaçtı lan? Biz kaça sattık? Bir saniye bakalım bakalım. 1212'ye sattık arkadaşlar. İyi para, iyi fiyat geldi. Normalde 700-800'den fazla gitmiyor dostlar. Biz biraz bekledik, sezonunu bekledik. 1200 liraya kadar çıkarttık olayı. Bereket versin. Buğdayı biliyorsunuz, iyi bir buğday alıyoruz. Oradan da bir 18 bin lira cebimize koyduk. Şuradan yavaş yavaş bir geçelim. Kazasız belasız bir sıkıntı yaşamadan. Evet kankalar, şimdi gidelim çiftliğimize. Çiftliğimizdeki işlemleri yavaştan hızlandıralım. Şu gübre olayına girelim. Gübre olayından sonra pirinç ekme olayına girelim. Pirinçlerimizi ekelim inşallah. Bir araç gelmiyordur. Gelmedi dostlar. Geçelim şöyle. Oba başladı gidiyor.
Bizim New Holland bir traktör var arkadaşlar. Onu da alabiliriz. O da iyi bir traktör ama güçlü traktör. Bu tabii ki de bayağı güçlü bir traktör olduğundan bunu şu anda kullanıyoruz. Bunu tercih ediyoruz. New Holland T5 alma hayalim var ilerleyen günlerde. Bu sarı New Holland var ya arkadaşlar, altın sarısı. Onu alma hayalim var. İlerleyen günlerde o işlemi de gerçekleştireceğiz. Bizim bir tane de seraya ihtiyacımız var. Vallahi arkadaşlar bir sera olayı olsa hiç bu kadar sıkışmazdık biliyor musunuz? Sera olmadığından dolayı şu an çok sıkışmaktayız. Şunu şuraya çıkart abi. Gidelim abi hemen bir gübrelerimizi serpiştirelim. Üzüm suyu, üzüm, kuru üzüm vesaire. Bunları da şey edelim dostlarım. Yavaştan okutalım. O zaten şeysin arkadaşlar, oradaki bizim stokta üzümlerimiz var ya, onlar bitsin. Tüketmeyeceğiz dostlar. Fabrikasını falan hemen satacağız. Fazla uğraşmayacağız onunla. O zaten artık bizim işimize yaramayacak. Çünkü üzüm bağımız kurudu biliyorsunuz. Bize yağ değirmeni lazım. O değirmen biraz hızlı bir işlem gerçekleştiğinden dolayı onu şuraya köşeye bir yere kurarız. Rüzgar değirmeni gibi bir şey, yer değirmeni gibi arkadaşlar o. Şimdi şuradan bir geri abi bakayım. <clears throat> Tarlanın şu gübresini bir serpiştirelim. Evet dostlar. Şöyle ova. Zeytinliğimiz burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir zeytin ağaçlarımız var. Bildiğiniz normal zeytin ağacı. Bodur zeytin ağacı değil arkadaşlar bunlar. Büyük zeytin ağaçları. Heh. Şöyle şuradan da döndük mü abi? Bir daha buradan. Heh. Şöyle sağ sollu serpiştire serpiştire. Hadi canım yerim senin. Evet. Arkadaşlar aslında bize bir tane bağ bahçe traktör lazım biliyor musunuz bu tarla için. Tamamdır. Yeterli. Yeterli arkadaşlar. Gübresini de attığımıza göre artık biz burasını bekleyeceğiz bayağı bir. Hasat sezonuna kadar bekleyeceğiz. Buranın işlemi bitti. Bir iki işlemi kaldı. Sadece sürme mürme işlemleri var. Onları da sezonu geldiğinde ben yaparım zaten. Muhtemelen sizlere göstermeyeceğim arkadaşlar. Ama bu üzüm olayı benim canımı çok sıktı. Bu üzümler neden solmuş olabilir? Hala merak içerisindeyim dostlar. Bıraktık abi bunu da buraya. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şuraya bir pirinç ekme olayını halledelim. Ondan sonra videomuza devam edelim dostlar. Şuraya çünkü pirinç ekeceğiz. Pirinç ekelim.
Arkadaşlar orada da ben şuraya bir değirmen neydi lan bu? Fabrika değirmen fabrika değirmen kurdum. Zeytinlerimizi oraya verdik arkadaşlar. Zeytinyağı ürettik. Aa dur göstereyim. Şöyle kankalarım. Şöyle 3 palet zeytinyağı var. 1 1 1 ne yapar? Nereden baksan 3 tona yakın orada bir zeytin var ya da 1 ton 200, tam anlayamadım olayı. 400 kilo mu yazıyor her birisi? Arkadaşlar böyle üzüm suyu ve kuru üzümlerimiz de var. Şimdi gidelim abi şu tarlaya 2 dakika hemen bir ekelim. Pirinç çekiyoruz arkadaşlar. Uzun tane pirinç çekeceğiz Allah'ın izniyle. Buradan bir çıkarsak eğer ki şöyle o direksiyon desteğimizi alalım abi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ekiyor mu? Evet dostlar. Pirinç, uzun taneli pirinç ekim işlemi başlamıştır. Dediğim gibi arkadaşlar İznik'te yok yok her şey oluyor. Şöyle hadi bakalım. Bereketli topraklardayız dostlar. Bereketli topraklar dediğimiz zaman aklınıza ilk gelen yer İznik'tir. Her şey oluyor dostlarım. Sebzesiydi, meyvesiydi, ne ekersen Allah'a şükür yetişiyor. Güzel bir şekilde üretimlerimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir seracılık işlemi de yapacağız Allah'ın izniyle ilerleyen günlerde. Ama şimdi değil. Şu fabrikalar hele içindeki ürünü bir bitirsinler dostlar. İçerideki ürünler bittikten sonra fabrikalara satacağız. Oradan gelecek, yani yıkacağız. Oradaki makinelerimizi falan satacağız. Oradan gelecek parayla da bir sera kuracağız. Bir iki tane Massey 135, 240 artık bir traktör bulup ufak çaplı bir traktörle sulama işlemlerini orada inşallah gerçekleştireceğiz dostlar. Sakın aşağı düşme, canını yerim senin. Heh, şöyle gel. Kankalar bu pirinç tarlaları biraz sıkıntılı oluyor. Neden sıkıntılı oluyor arkadaşlar? Aslında anasını satayım. Az daha deviriyorduk lan traktörü. Oba. Lan tırstım be. Sıkıntılı oluyor dostlar. Sıkıntılı olmasının sebebi şu arkadaşlar. Bunların dümdüz olması gerekiyor. Dümdüz olduğu zaman ancak verim alabiliyorsunuz. Ulan biz buraya nasıl ekeceğiz şimdi arkadaşlar ya? Buradan kaldık ama şöyle geri geri gideceğiz mecburen. Gel abi geri gel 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 gel. Heh. Şuradan sıfıra sıfır döneceğiz arkadaşlar bu şekilde. Nasıl becereceksek artık şöyle. Gel abi gel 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 gel. Gel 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 gel. Ek abi oraya, ek abi oraya, ek abi oraya. He. Kenarları ekersek aslında arkadaşlar olayı toparlarız bir şekilde. Düzlüğe çıkarız da. Kenarlardan bir olayı şey etmemiz lazım. Almamız lazım. Şöyle biraz açık al abi. Heh. Şöyle dön abi bakayım. Bir ben miyim dünyada sefil aşıklar. Haydi bakalım.
Yalnız arkadaşlar son günlerde yapay zeka şarkıları fena söylüyor. Fark ettiniz mi ya? Ulan Türk müziği tam kötü yerlere gidiyordu. Yapay zeka çıktı, ortamı toparladı birazcık da olsa. Evet dostlarım. <coughs> Şöyle etrafını bir ekiyorum. Hemen toparlıyoruz ortalığı. Ondan sonra geliyorum ben. Evet kankalarım. Vallahi çok güzel oluyor ya. Tarla var ya, mis gibi oluyor ha. Şaka maka.
Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar.
Böyle güzel güzel bir ekelim abi tarlamızı. Hele bir ekelim abi tarlamızı. Bakalım arkadaşlar, bu pirinç makinesi bizim normal bildiğimiz hasat makineleri oluyor arkadaşlar. Onlarla yapacağız. Uzun taneli pirinci daha sonraki günlerde girer miyim? Onu Allah biliyor arkadaşlar. Çünkü onun çok meşakkatli işleri var ya. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Makinesi ayrı, ekim makinesi ayrı, fidan ayrı, her şey farklı arkadaşlar. Suya ekiliyor vesaire. O biraz uzun bir işlem gerektiriyor. O yüzden şimdilik şöyle bir uzun taneli pirinç alalım. En kötü pirinç yağı falan vesaire bunları üretiriz arkadaşlar. Oradan yürür gideriz. Birazcık oradan para kazanmamız lazım. Yoksa patlayacağız arkadaşlar. 500 bin lira bankaya borcumuz var. Onu bir şekilde toparlamamız gerekiyor Allah'ın izniyle kankalar. Evet dostlar. Şimdi şöyle bir gel abi bakayım. Gel bakayım abi. Gel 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 gel. İşte bu. İşte bu. Bir sıra orada kaldı. Oraya da döneriz. İyi, tarlayı bitiriyoruz arkadaşlar ya. Olmasa arkadaşlar ben buraya daha önce zaten gübre atmıştım. Gübre oranı %100'e çıktı. İyi oldu. Gübreyi bir daha uğraşmayacağız yani anlayacağınız. Şimdi tarlaya girerken buradan yol boyundan girmemiz gerekiyor ki. Öbür taraflar yüksek ya arkadaşlar. Makinenin altını falan sürtüyoruz. O yol boyundan girersek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum dostlar. Orası düz çünkü. Yolla sıfıra sıfır bir şekilde bir vaziyette. Ya bu tarlalar işte kurarken arkadaşlar böyle sıkıntılar çıkartabiliyor maalesef. Onları da görmezden geliyoruz zaten. Çok boydan yaptığım için de yolları da içine katmış. Kötü yapmış birazcık o yönden. Olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bazı şeyleri görmezden geleceğiz artık.
Lan traktör çok çamurlandı be. Leş gibi oldu baksana abi. Benzin de azaldı. Neyse benzin problemimiz yoktu daha. Gider alırız ya. Zaten fazla pahalı değil. Arkadaşlar şurada son 3 tur falan kaldı herhalde tahminimce. 3 tur kalmış öyle. 3 tur daha atalım arkadaşlar hemen. Şu zeytinyağları diğer fabrikada bir çıkarsaydı ya şu olayı artık. 4 tur kalmış lan. Diğer fabrikada zeytinyağlarını bir çıkarsaydı arkadaşlar, bir sıksaydı zeytinyağının suyunu. Oradan birazcık para kazanırdık, satardık. Oradaki şeyleri satardık. Şuraya bir sera kurar, ortalığı biraz alevlendirir, hızlandırır, işlemlerimizi güzel bir hale getirirdik ama maalesef nasipte olanın fazlasını yiyemiyoruz arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde devam ediyoruz. Ulan gübre bitti ya. Gübre nasıl bitebilir ya? Gayet güzel gidiyordu her şey. İşlem yolunda gidiyordu işlerimiz. Ama gübre olayı maalesef naneyi yedi dostlarım. Şuradan bir gübreye hemen alıp gelmem gerekiyor. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Gübre olayını hallettik hemen. 488 litre gübre var. Ulan ne gübre yedi burası ya. Bir ton falan gübre yiyor arkadaşlar ya. Vay arkadaş, vay arkadaş. Evet dostlarım. Bir İznik macerasının daha burada sonuna geliyoruz. Pirinçlerimizi ektik. Çok güzel bir şekilde pirinç tarlamızı, pirinçlerimizi doldurduk dostlar. Alt taraftaki fabrikamızı zaten gösterdim, gördüğünüz gibi mükemmel bir fabrika kurduk. Orası aynı anda hem zeytinyağı, hem pirinç yağı, hem un, hem şeker, bu tarz şeyleri üretebiliyor arkadaşlar. Çok amaçlı bir fabrika, öyle söyleyeyim. Hani yarın bir gün eğer ki hala oynamadıysanız, keşfetinize düşmediyse bu oyun, hiçbir zaman görmediyseniz, tabii ki de öyle bir şansınız yok, mutlaka görmüşsünüzdür. Kankalar kesinlikle tavsiye ederim o fabrikayı. Yani hem masrafsız, çok masrafı yok arkadaşlar. Yani uygun bir fiyat. 50 bin liraya dikebiliyorsunuz. Maksimum 55 bin liraya yerin durumuna göre.
Bunları aynı anda hepsini üretebiliyorsunuz ve seri üretiyor arkadaşlar. Bak mesela zeytinyağı fabrikasına zeytinyağı attık, zeytin attık. Daha bir palet vermeden bu 2 ay içerisinde, 1 ay içerisinde hemen içerideki bütün zeytini bitirdi arkadaşlar. 1 ay içerisinde. Ve ürünlerin hepsini bize sıkılmış vaziyette, hazır vaziyette karşımıza getirdi dostlar. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Evet dostlarım, obo anasını satayım, buraya ne olmuş lan? Oraya ulan bir şey olmuş arkadaşlar, orayı bir toparlamam lazım benim. Şu makineyi falan bir çıkartayım dostlar. Ondan sonra zaten bu şeyin, pirinçlerin hasat zamanını bekleyeceğiz dostlar. Önümüzdeki videoda üzüm, pardon üzüm diyorum, pirinç hasatı, üzüm hala içerimizde bir yara olarak kaldı dostlar. Pirinç hasatı ve şey yapacağız kankalarım. Büyük ihtimal zeytin hasatı yapacağız eğer ki vaktimiz yeterli olursa. Görüşürüz kankalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi zeytinlerimizle, zeytinyağlarımızla bir şekilde bir poz veresim geldi sizlere. Bu zeytin kralının son hali arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi zeytinyağlarımız da burada. Çok tatlı durmuyor mu ya? Oğlum bu saatten sonra her şeyi biz üreteceğiz arkadaşlar. Her şeyi. Görüşürüz.